Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz gene iş başındayız canlarım benim. Ne yapacağız canım?
Hatice Hanım, şimdi arkadaşlar şöyle bir şey anlatayım ben. Bunu giden sene yapmıştım ben. Bu sene de restorasyon yaptık. Dün hatta bir önceki videomuzda bunun içinin paslı yerlerini kırımını yaptık. Tekrar içine örümünü yaptık arkadaşlar. Şöyle bir yakın çekim alayım ben size arkadaşlar.
Yakınca bir göster ver arkadaşlar.
Şöyle bir kapak. Kendinden arkadaşlar hepsi bu. Şöyle arkadaşlar.
Şurada yaptık kenarlarda bir sefer. Şöyle bir fayans döşedi kenarlarına, açık yerlerine. Şurayı da herhalde şöyle bir mangallık gibi bir şey ya. Üstünü açıkça.
Arkadaşlar şurası odun koyma yeri.
Şiş.
Burası şuraya arkadaşlar, burada olan közlerden buraya koyup hemen bir mangal, şiş, herhangi bir şey.
Şiş, he, aynen he.
Buralarına, kenarlarına ben yanmaz fayans kalebodur kullandım.
Fayans güzel oldu.
Daha önceden biliyorsunuz arkadaşlar buna tekerlek takmıştım. Altına böyle bir ayak yapmıştım. Ağır oluyordu. Onları kırdık.
Şimdi iyi oldu.
Şimdi hafif olsun diye arkadaşlar içine itok tuğladan tekrar hafif malzemeden şey yaptım arkadaşlar.
Bir
Bu şekilde döşeme yaptık arkadaşlar.
döşeme yap.
Şimdi nasıl oluyor diye sorarsanız arkadaşlar.
Ah, canım. Önceden bunu ben kaldıramıyordum arkadaşlar. Korkuyordum ayağıma falan düşecek değil. İçinde lime tığla mı oluyor?
Evet, limeydi. Onlar ağırdı. Arkadaşlar şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi iyi oldu canım.
Şu şekilde arkadaşlar.
Hemen kaldıracağız mangalda şey daha.
İstersen şöyle olacak. Bu şekilde.
İyi oldu, eline sağlık.
Şöyle şeyleri var arkadaşlar.
Hadi şuraya lehim akıtabilir mi?
Kapaklarımız.
Kırık yerlerine.
Yok. Onu, o kendi orijinal onu. Hiç dokunmayacağım orijinal onu.
Bir tane diyorum.
Hı hı.
Parçalanacağına. İyi oldu, eline sağlık. Borularını sil. Dudumu da o gün geri battı borular.
Oraları sonra takalım.
Yok şöyle arkadaşlar göstermek istedim.
Arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
İyi oldu şimdi, güzel de oldu. Hatice'ye hazır.
Şimdi şu da kapağı arkadaşlar.
Bunu yine bir daha.
Kapağını da monte edeceğim arkadaşlar. Şu şekilde.
Güzel oldu ya. İşte şurası da iyi oldu.
Bu arkadaşlar şöyle yağmur yağarken şu şekilde kapatacağız.
İyi oldu bak güzel.
Yağmur kullanırken de bu şekilde açıyoruz arkadaşlar.
Şurası
Güzel bir şekilde. Bunları yine kademe kademe arkadaşlar sizinle paylaşacağız. Montajda olsun.
güzel oldu ya bir sefer. İyi oldu mu?
Bu şekilde. Dur, koymuş.
Bu yanına açık kaldı.
Yok, o da şura menteşe takılacağı için o ayarlanacaktır.
Evet. Aha. Ha, şimdi oldu.
Böyle arkadaşlar yağmurdan korumak için de borusunu söküp hemen içine koyuyoruz.
Kapı. Şurada da bir kulpu var.
Çok kullanışlı. Şurada arkadaşlar şu şekilde istediğiniz yere de Böyle zorlanmadan bak hafifledi arkadaşlar. Kendi gidiyor.
Önceden kaldıramıyordum.
Sabit durması için de arkadaşlar şurada ayaklarında frenler var. Kamerada bilmiyorum. Görünüyor mu orası?
Korkuyorum, korkmuyorum.
Evet. Şu kısımlarda frenleri var arkadaşlar.
Ha. He, fazla geri.
İleri geri gitmiyor o zaman.
Şimdi gitmiyor, kaldı yerinde. Bunlar güzelce fidalayacağım herhalde değil mi?
Evet.
Kulpunu takacağım şurayı.
Kulpunu takacağım. Güzelce aşama aşama paylaşacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Ali'ciğim, eline koluna sağlık. Gerçekten harika oldu. 10 numara verdim ha. Bir sefer. Ne kadar güzel olmuş.
Arkadaşlar sobamız
Güzel oldu gerçekten.
bu şekilde.
Yeni sobamız bu arkadaşlar.
İçi burası arkadaşlar. Böyle tekerlekli. Şu an altına takoz koyduk.
Gitti mi?
Neden diye sorarsanız arkadaşlar, burası beton terazide olmadığı için biraz meyil var.
Hayır.
Yani denge hususundan altına böyle hafif olduğundan hemen ocağa kaldırıyoruz arkadaşlar.
Şöyle odunu şuradan çatıyoruz. Güzelce ne? Ben sana bir şey daha desem.
Söyle.
Şuraya. Şuraya şöyle.
He.
Bir tane mesela.
Odun koymak için raf mı yap diyorum.
Odun değil ya.
Hı.
Hemen elime mesela şeyimi almaya.
Tamam.
Ne diyeyim sana, çay, şeker, yağ her neyse yaparken şuraya şöyle şeyden kes. İster tahtadan kes, ister şu sacı kes. Olur mu?
Arkadaşlar şunlar da hemen sabitleme butonu.
Şuradan aşağı iniveriyor. Ellemişti orayı.
Dur, takmayı unutmuşum da onun için. O emniyet arkadaşlar.
Böyle ocağı
Gerçekten çok güzel oldu. Şurada güzelce fayans düşer.
çok kullanışlı.
Arkadaşlar ben bunu gerçekten inan tüpten daha çok seviyorum canlarım. O kadar güzel oluyor ki. Çay olsun, yemeği olsun.
Bunu
Tıkır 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 inşallah Ramazan.
istediğin yere de taşıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Şimdi daha yeni oldu.
Bazen şöyle yeşilliklerin içine alıveriyoruz.
Daha yeni oldu, daha güzel oldu. Dediğim gibi bir de oraya öyle yaparsan canım, ben sana hemen bir şey göstereceğim, geliyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar Hatice Hanım altına raf istiyor.
Ali'ciğim, mesela şuraya şöyle şu şekil, tamam mı?
Hı. Uzunundan
Olabilir. Oraya da olur. Şuraya da olur.
aşağı da olabilir.
Şöyle şuraya da olabilir. Aynen uzun. Buraya hemen bir şeyler arkadaşlar yaparken ocakta şey yapıyorum, git gel yapıyorum. Ali olmaz mı?
Olur olur, neden olmasın.
Eline sağlık. Gerçekten çok güzel oldu canım benim. İnan çayımızı, yemeğimizi kaynan. Şurada bir arkadaşlar kalmadı. Ramazan bittiği zaman inşallah yemeğimizi, çayımızı değil mi?
Demleriz.
Tıkır tıkır sabah olsun, akşam olsun. Güzelce yapacağız canlarım benim. Arkadaşlar gelin sizlere de yapayım çay, kaynatayım diyorum üstünde. Gerçekten çok güzel oluyor. Bugünkü videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olursanız hoşça kalın canlarım benim.
Hoşçakalın arkadaşlar.